İleriki dakikalarda olacak.
İnşallah.
Ee, buyurun.
Yaşım altmış dokuz. Evliliğim on dört yaşımda evlilik yaptım. Babam beni evde bıraktı. Dışarı vermedi. Bu bana üç güvey geldi. Üç güvey. Bak. Bizim geçinimizi, yuvayı düzeltmemizi Cenab-ı Kurban olduğum Allah biliyor. Dört tane çocuğum var. İki kız iki oğlum var. Ben onları perişan etmedim. Evlilikte kim dört dörtlü yuvayı yürüdü ya?
Ya.
Dört dörtlü bir yuva yürümez. Ya erkeğin kötü olur, ya kadın kötü olur. İlla uydurma yapacaksın.
Evet.
Uyduracaksın. Benim beyim kötü. Siktir git hadi. Kapı dışı demeyeceksin. Allah'ı unutmayacaksın. En birinci başta Allah'ımız var. Allah'ı unutmayacağız.
Evet.
Çocuklarımızı da seviyorsunuz. Cenab-ı Allah bize bu evliliği tanı tanıma nasip etmiş, emir etmiş. Ama sabır edebilirsen, o yuvayı yürütebilirsen ne mutlu. Bizim için ne mutlu, doğru değil mi?
Evet.
Ha, ne mutlu. Ama şimdicik üç tane çocuğu olan, dört tane çocuğu olan, bir de torun sahibi olan, hadi bir bak duymuşuk ki yuva dağılmış, kocasını atmış evden. Aslında Cenab-ı Allah bize bunları böyle emretmemiş. Uyduracaksın. İyi, iki iyi bir yerde geçinmez ki.
Ya.
İlla ki iki iyinin biri kötü olur. İlla onu geçinmek, yürütmeye devam etmen lazım.
Ama bu bak ilk şey buydu. İlk tespit bu. İki iyi bir yerde geçinmez dediniz değil mi? İki iyi bir yerde geçinmez. Yani illa birisi iyi ise birisi kötü olursa geçinir mi? Nasıl oluyor? İki iyi bir
O zaman nasıl oluyor? İkisi de iyi demek ki.
İkisi de iyi olursa bal gibi geçinmez mi diye?
Ya bak ben dövüldüysem de, ben sövüldüysem de ben Allah'ın divanına elimi açtım. Allah'ım bana iki nikah gösterme. Beni bir nikahımdan giderdi dua ettim.
Ya.
Şimdiki yaşadı öyle yok.
Evet.
Çok şükür. elli beş seneye devrildik.
Elhamdülillah.
Ya bak. on dört yaş demek ne demek? Ben on, benden on üç yaş büyük.
Ben daha çocuk sayılıyordum bunun, bunu geldiğinde çocuk.
Neyse bir tane evleniriz be, acele etme yahu.
Ha, bir tat daha vereceğim bunu inşallah.
Ha, hacı amca
İnşallah bir tat daha vereceğiz.
Acele, acele etme.
bak o zaman, o zaman şimdi başlangıçta söylediğimize ters düşecek. Biz dedik bir evlilikle elli beş sene. E sen şimdi bir daha evlenirik dersen o zaman bizimki evlilik programına döner.
Ete dünyada mutlaka evleneceğiz.
Ha.
Ha.
Yetmi, ye, yet, altmış iki tane ya, şey, huri kızı verecek Allah'ın izniyle.
<laughs> Öte dünyayı sen öte dünyayı Allah bilir de.
Orada.
<laughs>
Onları da unutmayacak.
E,
Ya olur yavrum, kavga da olur, dövüş de olur, her şey olur.
He? Hurilerden de alacağız Allah'ın izniyle. Ay.
muhabbet güzel. <laughs> Muhabbet güzel. Biz bir ilahi, bu muhabbetin arasında ilahi koyalım.
<laughs> Tamam, devam edin.
Şöyle ondan sonra sohbete devam edelim. Siz yazmaya devam edin. Bu güzel muhabbete çayınız, çorbanıza şahit olmaya da devam edin. Ee, mail
Ha.